Cennet'tekî Vildân ve Gılmân ve Hûriler. Cennetlik olanların en aşağısı 10 dünya kadar, yani 10 dünya miktarı nimet ve mertebelere kavuşur. Bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, cennettekilerin en aşağı mertebede olanının 80.000 hizmetçisi vardır buyurdu. Bunlar gılmanlardır. Allahü Teala onları cennettekilere hizmet için yaratmıştır. İnsan olmayıp başka çeşit mahluklardır. Nurdan yaratılmış gençlerdir. Bir rivayette bu gılmanlar türlü libaslar, elbiseler giyinirler. Vildan ve gılman ile ilgili olarak Kur'an-ı Kerim'in çeşitli ayet-i kerimelerinde şöyle buyuruldu. Ehli cennetin içtikleri şaraptan başları ağrımaz ve akıllarına halel gelmez. Onlara hizmet eden vildan, istedikleri ve arzu ettikleri kuş etlerini getirirler. Onlar da istedikleri kadar yerler. Vakıa Suresi 19-21. Ehli cennete ellerinde altından büyük çanaklar ve küçük kaselerle hizmetçiler tavaf ederler. Cennet ehlinin her istedikleri şeylerle gözlerinin lezzet alacağı güzellikler vardır. Zuhruf Suresi 71. Sen o vildanları görünce onları cennete saçılmış inci zannedersin. İnsan Suresi 21. Cennet ehline ait olan vildanlar, hizmet için onların etrafında dönerler, emirlerini beklerler. Bunlar şeffaflıkta ve berraklıkta sedef içinde saklı inci gibidirler. Tur Suresi 34. Bu ayeti kerime nazil olduğunda Eshab-ı Kiram'dan biri, Ya Resulallah, hizmet eden hizmetçiler böyle olursa bunların efendileri nasıl olur deyince, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, efendilerin hizmetçiler üzerine fazileti, ayın 14'ünde diğer yıldızlar üzerine fazileti parlaklığı gibidir buyurdu. Güler yüzlü ve tatlı dilli olan vildanlar, cennette oturanlara hizmette en ufak bir şeyde bile kusur etmezler.
Vildana gılman da derler veya cennette gılmanlar vardır. Cennet hurileri vardır. Hur, gözünün akı son derece ak, karası da son derece siyah ve büyük gözlü demektir. Cennet kızları olan huriler de pek fazla latif ve sevgilidirler. Yüzleri ak, saçları ve gözleri ise kara nurdandır. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de Tur suresinin 24. ayetinde mealen, sıra sıra dizilmiş tahtlara yaslananlar olarak biz onlara şahin gözlü ve yüzleri gayet güzel hurileri eş yaptık. Oralarda gözünü yalnız eşlerine hasretmiş öyle dilberler vardır ki, bunlardan evvel ne bir insan ne bir cin asla kendilerine dokunmamışlardır. Rahman Suresi 56. Orada saklı inci timsalleri gibi şahin gözlü huriler de vardır. Vakıa Suresi 22-23. Şüphe yok ki müttakiler, şirkten ve fenalıktan sakınanlar, emin bir makamda, cennetlerde ve pınar başlarındadırlar. İnce ve kalın atlaslar, sırmalı kumaşlar giyerek karşı karşıya oturup sohbet ederler. Hem onları iri iri gözlü, tertemiz hurilerle evlendiririz. Duhan Suresi 51-54. Bir hadisi şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Cennet hurilerinden bir kadın yer halkına baksa hiç şüphesiz o cennetle yer arasındaki fezayı aydınlatır ve orayı güzel bir koku doldurur. Yine muhakkaktır ki o kadının başörtüsü bile dünyadaki her şeyden kıymetli ve değerlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, muhakkak huri inlerin cennette bir toplantı yerleri vardır ki onlar orada toplanırlar ve halkın mislini işitmedikleri güzel şarkılarını terennüm ederek şöyle derler. Bizler ebediyiz, fani değiliz. Bizler nimetlere ermişleriz. Fakir olmayız, sıkıntı görmeyiz. Bizler Rabbimizden ve eşlerimizden razıyız. Asla darılmayız ve kızmayız. Cennetlerde bizim için olan ve biz kendileri için bulunduğumuz erkeklere ne mutlu derler. Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh anlatır. Benim her gece bir dersim vardı. Onu okurdum. Bir gece okumadan uyuyakaldım. Rüyamda mevcut güzelliklerin en güzeli bir kız yanıma geldi. Elinde de yazılmış bir kağıt parçası vardı. Bana, sen güzel okuyabilir misin diye sordu. Ben de, evet güzel okurum dedim. Bunun üzerine yazıyı bana verdi. İçinde şu yazılıydı.
Uyku seni hiç ölüm olmayan ve ebedi yaşayacağın mevki, yeri talep etmekten meşgul etti. Cennetteki çadırlardan ve çadırların içinde güzel hurilerle beraber olmaktan uzak etti. Uykudan uyan. Muhakkak Kur'an-ı Kerim okuyup teheccüd kılmak, uyumaktan daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, gücü yettiği, yapmak istediğini yapabileceği halde hiddetini, öfkesini yenen kimseyi kıyamet günü Allahu Teala çağırır ve bütün mahlukatın gözü önünde hurilerden beğendiğini almasını ona emreder. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, üç şey vardır ki mümin olduğu halde bunları yapan ve bunlar ile gelen kimse kıyamet günü hangi kapıdan isterse cennete girer ve istediği kadar hurilerden kendisine verilir. Bunlar bilinmeyen, şahidi olmayan ve unutulmuş borcu ödeyenler, her namazı müteakip 10 İhlas suresini okuyanlar ve katilini affedenlerdir buyurdu.